Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin konusu elektroliz. Önce elektrolizi oluşturmak için gerekli olan malzemelerimizi birlikte tanıyalım. Önce elektrolizimizin meydana gelebilmesi için bir elektroliz kabımızın olması gerekiyor. Bu elektroliz kabının içerisine adına elektrolit dediğimiz bir sıvı bırakmamız lazım. Elektrolit nedir? Örneğin sülfürik asit bir elektrolittir. Tuzlar bir elektrolittir. NaCl, tuz bir elektrolittir. Şimdi bu kabın içerisine bırakmış olduğumuz elektrolitin bir tarafına adını anot dediğimiz bir levha, katot dediğimiz ikinci bir levhayı bu şekilde bağlıyoruz. Anot üreticinin artı ucuna, katot ise üreticinin eksi ucuna bağlandı. Şimdi elektroliti meydana getirdik. Elektrolizi gerçekleştirebiliriz. Elektrolizi gerçekleştirmek için önce şuraya saf su koyuyoruz. Saf su koyduğumuzda şu anahtarı kapattığımız takdirde şu lambanın ışık vermediğini görüyoruz. Fakat bu saf suyun içerisine sülfürik asit döktüğümüz takdirde lambanın ışık verdiğini gözlemliyoruz. Demek ki sülfürik asit burada olayı tamamlayan ana maddemizdir. Şimdi burada neler oluyor birlikte görelim. Evet, buradaki dökmüş olduğumuz sülfürik asitin içerisinde bulunan artı ve eksi yüklü iyonlar vardır. Bu artı ve eksi yüklü iyonlara baktığımız takdirde pozitif yüklü iyonların katot dediğimiz bölgeye doğru hareket ettiklerini gözlemleriz. Negatif iyonlarımızın ise anot dediğimiz bölgeye doğru hareket ettiklerini gözlemleriz. Böylelikle bu görmüş olduğumuz devrede şu şekilde bir elektrik akımının geçtiğini gözlemleriz. Dolayısıyla bu şekilde bir elektrik akımı oluştuğundan dolayı şurada görmüş olduğumuz lambanın da yandığını görürüz. Toparlamak istersek, saf su elektrik akımını iletmez. Fakat içerisine sülfürik asit döktüğümüz takdirde sülfürik asit içerisinde bulunan artı ve eksi iyonlar anot ve katoda doğru hareket eder. Bu hareket esnasında bizim elektrik akımı dediğimiz akım meydana gelir. Devre tamamlandığından dolayı buradaki lambamız çalışır. Suyun elektrolizi. H2O'da yani suda iki hidrojene karşılık bir oksijen vardır. Yapılan deneylerde devreden 1 kulompluk yükün geçmesi halinde yaklaşık olarak 0,12 cm3 hidrojen ve 0,06 cm3'lük oksijen gazının açığa çıktığını göstermiştir. Bundan dolayı tüplerde toplanan gaz miktarları devreden geçen akım şiddetinin bir ölçüsü olarak tanımlanabilir. Şimdi bu görmüş olduğumuz devremizde devreyi çalıştırdığımız zaman bizim K tüpü dediğimiz tüpte oksijen, L tüpü dediğimiz tüpte ise hidrojen gazı ortaya çıkar. Burada dikkatlice bakarsak hidrojen gazının madde miktarı oksijenden daha büyüktür. Bunun sebebi şudur. Hidrojen artı bir değerliktedir. Bir hidrojen atomunun ortaya çıkabilmesi için bir birimlik yüke ihtiyaç vardır.
Oksijene baktığımızda ise oksijen eksi 2 değerliklidir. Bir tane oksijen atomunun ortaya çıkması için 2 birimlik yüke ihtiyaç var. Dolayısıyla devreden şu şekilde ya da bu yönde 10 birimlik yük geçtiği takdirde şurada 10V hacminde hidrojen gazı, burada ise 10 birimlik yük geçtiğinde 5V hacminde oksijen gazının toplandığını gözlemleriz. Birincisi şunu söyleyebiliriz. Bir değerlik ile toplanan madde ters orantılıdır. Değerlik ile madde ters orantılıdır. Evet, değerlik ne kadar büyük olursa maddemizin o kadar az toplandığını görürüz. İkincisi ise burada bilinecek şey I, yani akım ile madde doğru orantılıdır. Madde doğru orantılıdır. Üçüncüsü, burada bilinecek olay şudur. Anot katot arası mesafe dediğimiz D mesafesi D ile, yani mesafe ile madde ters orantılıdır. Evet, burada toparlarsak suyun elektrolizi deneyinde oksijen gazı artı kutupta toplanacaktır. Hidrojen gazı eksi kutupta toplanacaktır. Hidrojenin değerliği küçük olduğu için daha çok hidrojen toplanacak. Oksijenin değerliği büyük olduğu için daha az oksijen gazı toplanacaktır. Seri bağlı hidrojen kabı. Birinin katodu diğerinin anoduna gelecek şekilde bağlanan elektroliz kaplarına seri bağlı kaplar, böyle devrelere de seri devre denir. Evet, şu görmüş olduğumuz pozitif uç, şurası anottur. Evet, bu görmüş olduğumuz katot. Katodu baktığımızda diğerinin şu şekilde, burası yine anot, şurası ise katot şeklinde yazabiliriz. Şimdi bizler daha önceden de biliyoruz, eksi uç dediğimiz uçta hidrojen gazı toplanırdı. Evet, yine buraya baktığımızda yine eksi uç, burada yine hidrojen gazı toplanacaktır. Seri bağlı devrelere baktığımızda şu görmüş olduğumuz kısımdan geçen akım ile buradan geçen akım aynı olduğundan dolayı şu tüpte toplanan hidrojen gazı ile karşıdaki tüpte toplanan hidrojen gazının miktarları birbirine eşittir. Paralel ve seri bağlı hidrojen kabı. Kaplar özdeş olduğundan LM kaplarından belli sürede aynı miktar akım geçerken K kabından iki kat daha fazla akım geçer. Evet, gördüğümüz gibi LM kaplarına baktığımız zaman şu görmüş olduğumuz kaptan I kadarlık akım geçerken paralel olduğu için buradan da I kadar akım geçecek. Bunlar buradan geldiği için buradan 2I akımı geçecektir.
Ve tüplere dikkatlice baktığımız takdirde ise tüplerde K tüpünden 2I akımı geçtiği için 2V kadar bir gaz toplanacak. L tüpüne baktığımızda ise L tüpünden yine V kadarlık bir gaz toplanacak. M ile L aynı olduğu için buradan da V kadarlık bir gaz toplanacak. Dolayısıyla K'da toplanan gaz miktarı 2V, L'de toplananınki V ve M kabında toplananınki V diyebiliriz. Özdeş dirençli kaplarda kurulan suyun elektrolizi deneyi şekildeki gibidir. Devredeki KLM tüplerinde toplanan gaz hacimleri VK, VL, VM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Öncelikli olarak şu görmüş olduğumuz devreden I akımı geçtiği takdirde buradaki devreden de I akımı geçecek ve dolayısıyla buradan 2I akımı geçmiş olacak. Şu görmüş olduğumuz uca bakıyoruz. Bu görmüş olduğumuz uçta hidrojen gazı toplanır. Hidrojen gazının değerliği artı 1 ve toplanan madde 2V hacminde toplanırdı. Daha fazla toplanırdı. Dolayısıyla biz burada 2V hacminde gaz toplanırsa karşıda oksijen gazı toplanır. Burada da V toplanması gerekirdi. Bakıyoruz bununla bu aynı şeylerdir. Dolayısıyla L de V kadar toplanır diyebiliriz. İkincisi, buradan geçen akım, buradan geçen akımın iki katı. Dolayısıyla burada toplanan madde miktarı V kadar olduğuna göre, evet I akımında V kadar gaz toplanıyor ise burada 2I akımı geçtiği için bu kapta toplanan madde miktarının bunun iki katı yani 2V olması gerekir. Dolayısıyla K'da toplanan madde miktarı 2V, L'de toplanan madde miktarımız V, M'de toplanan madde miktarımız ise 2V'dir. O zaman K eşittir M'ye büyüktür L'den cevabımız D seçeneğidir. Örnek 2. Şekildeki suyun elektrolizi deneyinde T sürede toplanan gaz miktarı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Toplanan gaz miktarı devreden geçen akıma bağlıdır. Devreden geçen akım ise potansiyel V değil 2V olduğu takdirde 2I olacaktır. Akım fazla olduğu için daha fazla gaz toplanacak. Şu ifademize bağlıdır. İkincisi, T sürede V hacminde toplanırsa 2T sürede 2V hacminde toplanır. Yani zaman arttıkça toplanan madde miktarı daha fazla olacak. Buna da bağlı. Üçüncüsü, şu elektrolit içerisindeki yani sıvı içerisindeki iyon hareketlerinden iyonlar mesafe yakın olduğunda daha çabuk, daha kısa sürede anotla katoda ulaşacak ve dolayısıyla daha çok gaz toplanacak. Buna da bağlı. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir.
Suyun elektrolizi deneyinde özdeş KL tüplerinde hidrojen ve oksijen gazları toplanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikli olarak birincisi 1. K kabında oksijen gazı, L'de ise hidrojen gazı toplanır. Evet, hidrojene baktığımızda hidrojen artı 1 değerlikli, oksijen ise eksi 2 değerliklidir. Dolayısıyla oksijenin bizim artı dediğimiz uçta toplanması gerekiyor. Hidrojenin ise buradaki tüpte toplanması gerekiyor. K'da oksijen, L'de hidrojen toplanır. Bir ifadesi doğrudur. 2. K ve L'de T sürede toplanan gaz hacimleri eşittir. Değerlik ile toplanan hacim ters orantılıydı. Bunun değerliği artı 1 olduğu için 2V toplanırsa, bunun değerliği eksi 2 olduğu için V kadar gaz toplanırdı. Bu ifademiz yanlış oluyor. 3. K'nın boyutları biraz artırıldığında toplanan gaz kütlesi artar. Toplanan gaz geçen akımla doğru orantılıdır. Buradaki K tüpünün hacmi ile bir ilişkisi yoktur. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız 1'dir.